Şöyle bir tanıyalım. Evet. Demirel e, Bayru ne?
Demirel Bayru, e, Sinopluyum.
Evet. Heh.
E, Özen Egzozların sahibiyim.
Neyin neyin la?
Özen Egzoz.
Duydum, iyi dinleyin bak. Ha, devam et.
Evet.
He.
İşte böyle hayat devam ediyor.
Başka?
Başka bu kadar.
Bitti mi?
Bitti.
Ha, mikrofonu konuş, sesin gitsin izleyenlere.
Evet.
Ben vallahi ben bir şey duymadım.
Bu kadar. Buradan herkese selamlar.
Memleket neresi senin?
Sinop.
Sinop.
Evet.
Ne iş yapıyordun abi?
Egzoz. Oto egzoz.
Egzoz deyince ha oto.
Oto egzoz, evet.
Egzoz olunca bu egzozu patlayınca mı şey yapıyor?
Patlayınca evet.
He.
Bu partikül filtre de var.
He.
Ee, onların e, bakımlarını, tamirlerini, yazılımlarını e, yapıyoruz.
Yazılımı yapıyor musun?
Yapıyoruz.
Duydun mu enişte?
Evet. Araç, araçlara beygir yazılımı falan da var.
Yazılımı yapıyor. Kaçak bir şey yapmıyor değil mi vergiden vergiden?
Yok, yok, yok.
He? Bazıları hani o akün üstü şey yapıyor, kaçak maçak.
Yok. Yok, yok. Bizde resmi, resmi.
Yok değil mi öyle bir şey? Patlatma yok yani.
Yok, yok.
<laughs> Peki peki.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Ee, şu anda değerli izleyenlerime söyler misiniz? Adres nerede? Sana nasıl ulaşabilirler? Facebook, Instagram adresi falan var mı?
Ee, var.
YouTube falan.
Özen Egzoz. Ee, Özen Egzoz e, neydi?
Adresini unuttu adam. He.
Özen Egzoz partikül temizleme nokta com'dayız.
Bir de ben vallahi anlamadım bir şeyi.
Özen Egzoz partikül temizleme nokta com.
Öz, Özen Egzoz.
Özen Egzoz. Evet, Özen Egzoz.
Evet, Özen Egzoz. Fatma teyze duymamış.
Evet.
Kulağı sağ kadıncağızın.
Evet.
Özen Egzoz.
Özen Egzoz partikül temizleme nokta com.
Tel alalım efendim iletişim.
İşim e, sıfır beş yüz otuz iki yedi yüz yirmi altı yirmi üç elli beş numaradan evet, ulaşabilir.
Yazıyor yazıyor bak yönetmen bak ha. Ahmet. La Çağdaş senin gibi yapmıyor. Helal olsun Ahmet sana. Yaz. Eksik yazıyor numara.
Evet.
Bir daha duymadı çünkü ne yapsın çocukcağız?
E, sıfır beş yüz otuz iki yedi yüz yirmi altı yirmi üç elli beş.
Söyle bir daha numara. Yavaş. Evet. yedi yüz yirmi altı yirmi üç elli beş.
Evet.
Dünyanın dört bir köşesinden arayabilirsiniz değerli dostlar.
Arayabilirsiniz. Evet.
Şimdi bizim Mehmet amcamız var.
Devamlı.
Ee, şu anda yüz iki yaşında. Türkiye'de şu anda değerli.
Allah uzun ömürler versin.
Allah uzun ömür versin.
Abi.
Kendisi ne duyabiliyor ne de konuşabiliyor. Şimdi ona biz işaretle yapalım bu e, telefon numarasını, yoksa anlamaz. Sen şimdi sen söyle, ben buradan işaret diliyle konuşuyorsun ben. Sen söyle.
sıfır beş yüz otuz iki
Ama yavaş git.
sıfır beş yüz otuz iki yedi yüz yirmi altı yirmi üç elli beş
Yavaş git, ben bile şaşırdım abi. yirmi beş.
beş yirmi üç yirmi üç elli beş yirmi üç elli beş
Şimdi topla sıfır beş yüz otuz iki yedi yüz yirmi altı yirmi üç elli beş. sıfır beş yüz otuz iki yedi yüz yirmi altı yirmi üç elli beş.
yirmi üç elli beş numara.
Ben ezberledim şerefsizim.
Evet.
Vallahi ben ezberledim ha şimdi.
Ezberledim, doğru.
Ya evet değerli dostlar, hakikaten kalitenin adresi, hakikaten kalitenin e, adresi.
Doğru. Evet.
Çünkü değerli dostumuz iş şakasındayız.
Evet.
Hakikaten yıllara vermiş olduğu kaliteli elemanlarıyla, tecrübeli elemanlarıyla efendim sizlerin hizmetinize değerli dostlar. Arayın. Belki yolda kalırsa Allah kimse yine yolda koymasın. Bu numarayı ama alın bir köşe bulunsun.
Amin.
Yani arabanızın ön e, portoko gözü, ne gözü diyorsunuz?
Partikül.
Ne?
Partikül.
Protokol mü?
Partikül filtre.
Yok yok.
Daha
O arabanın cebi var ya cebi.
ek,
Cep var ya araba hani dosya mosya koyuyor ya, o neydi?
he, yan ceplik.
Torpido.
Torpido, torpido. Yani can cepliğe de koyabiliyorsun.
E, torpidoya koyun bu numarayı efendim. Özen Egzoz.
Evet. Her zaman lazım olur.
Her bak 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 slogana bak, slogana bak. Her zaman lazım olur.
Lazım olur.
sıfır beş yüz otuz iki yedi yüz yirmi altı yirmi üç elli beşten efendim numarayı Cumhur abi sen de yaz bir koşuya, ne olur ama Allah korusun yolda kaldığın an.
Evet.
Alo de efendim, hemen Özen Egzoz karşınıza Demirel Bayru.
Evet. Evet.
Değil mi efendim?
Evet doğru.
Allah yolun izini açık etsin efendim.
Allah razı olsun. Hayırlı, hayırlı yayınlar.
Çıkışta Allah çıkışta sağda e, bağış kutumuz var. <laughs> Alkışlar mıyız? <laughs>